Let's go.
This one goes out to all the friends of Muzo log.
Thank you very much.
Hazırsanız 3, 2, 1. Ben kayıttayım.
Muzo abi, öncelikle geçmiş olsun abi.
Sağ ol be abim, ne sorma.
<laughs> Biz seni takip ediyorduk videolardan. Güney Afrika'yı geziyordun. Sonrasını sana bırakacağım. Sen anlat. Neler oldu, neler yaşadın.
Abim Afrika'da para vermedi şey makine. O şey makinesi. Ama uçak bileti aldım geldim Almanya'ya. Türkçe'de halk dilinde inme diyorlar.
Evet.
Hani Almancası Schlaganfall, İngilizcesi stroke. Yani ilk günde bir de ne oldu? Oradan geldim. Doktor sabah evime geldi benim. Ev doktorum. Olacak görünmüyor bir şey. Yoksa bir de öbür tarafa gittim. Geriye geldim yani.
Abi şöyle, sen şimdi oradayken mi rahatsızlandın?
Yok abim buraya geldim. Burada bir kayıt yaptık. Bir hafta sonra şey oldu böyle bu şey Schlaganfall dedikleri ya da Türkçe inme dedikleri olay oldu. İlk günde hiç konuşamıyordum. Zaten dilinden belli oluyor. Yani hala çalışıyorum konuşmak için. Yürüyemiyordum. Dünyanın en kötü şeyi ve felç olmaktan çok korktum. Olmadı ama şansım varmış. Yani bir yerde diyeceksin ki bu kadar şey olur mu? Tesadüf olur mu? Tesadüf diye bir şey yok dünya.
Bankamatikten para çekemediğin için Almanya'ya döndün.
Çekemedim, Almanya'ya döndüm. Bankamatikten para çekemedim ama uçak bileti alabildim. Bankaya gittim ama Almanya'da sordum. Niye çekemedim? Onlar da bilmiyor. Kimse açıklama yapamıyor.
Yani sen Afrika'da para çekemediğin için kalamadın. Buraya geldin. Burada da bir inme geçirdin.
Burada da hasta oldum. Geçin.
Buna bağlıyorsun. Diyorsun ki bu o bir tesadüf değil. Bir
Tesadüf yok dünyada abi. Bütün her şey öyle yani. Geldim bir de doktorum evime geldi. Herif gelmese öbür dünyaya gidiyordum. Ama ölüm güzel bir şey. İnsanın içi ısınıyor böyle.
<laughs> Ya dünyada herhalde gitmediğin çok az yer var.
Gidiyordum bir tarafa.
Uzun yıllardır geziyorsun, gezginsin. Bir öbür dünyaya da bir ziyaret yapıp <laughs>
Dünya turunu atıyorum. Bir de oraya da bir gittik. Bu gidişimde
Üçüncü.
üçüncü bir kere de Mekong şeyde, nehrinde Böyle suyun altındayım. Lan dedim böyle <laughs> bildiğim bütün duaları okuyorum, tamam mı? Önüne dedim herhalde öldüm artık. Nehri, deli bir nehir.
O
Ondan sonra bir el beni çekti. Böyle habire beni kurtardılar.
ve boğulma tehlikesi geçirdin yani.
Tabii canım.
Nerede abi?
Mekong'da.
Mekong.
Mekong Nehri'nde. Mekong Nehri Kamboçya'dan geçiyor, Tayland'dan geçiyor.
Bu eski seyahatlerinde muhtemelen.
Eski sahil Asya'ya gitti dönemlerde. Çok şey. Şimdi geldik. Demek ki görülecek günümüz varmış ya da çekilecek çilemiz varmış. İkisinden biri.
Bu olaydan çıkardığım bu yani.
Bizim köyde öyle diyorlar.
<laughs>
Diyorlar ki ya görülecek günüm var ya da çekilecek çilem var.
Vallahi senin hala daha görülecek çok yerin var. Daha gezmeyi düşünüyoruz. Biz böyle sadece Güney Afrika'yı yayınladık kanalımızda. Ama bir sürü yere gittin, bir sürü yeri gezdin, bir sürü yerin.
Dünyanın çoğu yerini gezdim. Geçen sefer şey gitmiştim. Latin Amerika'ya, Bolivya, Kolombiya'ya, bir başka Peru'ya gittim. Machu Picchu'ya. Benim hastalığım var. Bu dünya harikalarını görmek hepsini. Taç Mahal, Taç Mahal Hindistan'ı biliyorsunuz.
Evet.
Orası çok güzel bir yer. Ben çok seviyorum Hindistan'ı. Çok da kaldım oralarda. İşte geziyoruz bakalım bu sefer de öbür tarafa gittik geldik.
<laughs>
Her şeyde bir sebep var. Bugün iyi bir şey olur. Ben bunun da bir şeyi vardı. Ama bu sefer Afrika'da en güzel seyahatimdi yani.
Öyle mi?
Şeyden başlıyor. İlk gittiğimden sonra doğru gidersek devamlı sonunda en son seyahatim en güzeliydi. Güzel şarkılar yazdım, insanlarla tanıştım. Allah'la güzel insanları çıkartıyor abi.
Aa, şimdi Güney Afrika'ya geleceğim abi de şey, bir de enteresan bir döneme denk geldi. Şimdi bende de aynı durum var.
Ha sen de burada kaldın korona yüzünden.
Ben de burada. Aynen öyle abi. Şimdi sen görüşmüştük.
Doğru.
Bir hafta sonra, bir hafta bile 3-5 gün sonra sen inme geldi, felç geçirdin.
İnme geldi. Aslında ben seninle Kenya'da buluşacaktım. Hesabımız öyleydi.
Evet.
Ben geldim Almanya, sen de gelmişsin Almanya. Korona yüzünden burada kaldın ben.
Şey, Allah şöyle de demiş olabilir yani. Muzo gezemiyorsa kimse sokağa çıkamasın <laughs> gibi bir şey.
Bana da öyle geliyor.
<laughs>
Yani benim korona benim problemim değil çünkü ben zaten hastayım.
Evet, yani öyle bir döneme denk geldi işte.
Hani ben çıkamıyorum dışarıya. Kimse çıkamasın.
Yani öyle gibi bir şey oldu.
Yani o gibi.
E abi, bu seyyahlık, gezginlik, bu dolaşma kültürü sana nasıl bir başlangıç yaptı? Oradan mı başlayalım yoksa Güney Afrika'dan mı?
Baksana ne oldu sana bir gün anlatayım. Side'deyiz. Side'de bir tane amfitiyatrosu var. Biliyorsun değil mi orayı?
Hı hı, biliyorum tabii.
Orada iki tane Avustralyalı herif gitar çalıyor. Ben de yaşım 7 falan. Anne dedim, bak dedim 7 yaşındayken. Ben bu herifler gibi yaşamak istiyorum dedim. Annem bana tokadı bir tane çaktı. <laughs> Bitti filan. Ne <laughs> yapacağım? O gün karar verdim abim. 7 yaşında. 20 yaşında Hindistan'la ilk seyahatimi yaptım. Hindistan, Pakistan ve Nepal bir sene kaldım aşağı yukarı. Tayland'a gidecektim. Paramız yoktu. Döndük. Para yaptım yine. Tayland'a uçtu oradan. Endonezya, Malezya. Aklına göre Japonya'da kadar gittim. Tokyo'da çalıştım. Tokyo'dan geldim Kore'ye. En sonunda geldim buraya. Burada biraz gene Almanya'da çalıştım. Para yaptım. Bu sefer atladım Yeni Zelanda, Avustralya bilmem ne. Bir oralara dolaştım. Bir tek şey kaldı. Antarktis. Orası da çok soğukmuş. Oraya gitmeyeyim.
<laughs>
Onun içinde Allah dedi ki seni ben cehenneme yollayayım. Bir gittim geldim yani.
Aynen.
Ve bir gün yok. Hatırlamıyorum. Sabahleyin doktor geldi. Sabahdan zile basıyor basıyor. Kapıyı dört farklı üzerinde açtım yani.
Burada da eve doktorun gelmesi imkansız gibi bir şey.
İmkan gelmez abi.
Bugüne kadar hiç böyle bir şey <laughs> olmamış.
Öyle bir şey olan insanlarla da anlatıyor. Kimse inanmıyor doktorun eve geldiğine. Olacak iş değil yani.
Adamın içine doğmuş demek ki.
Demek ki bir gün evvel doktora gitmiştim biliyor musun? Orada aslında randevum vardı. Randevuya gitmedim ben. Herif buraya gelmiş beni. O gelme zaten gitmiştim. O yani öbür tarafa doğru. Geldi şimdi uğraşıyoruz, şimdi hala çekiyorum bu sol elimi.
Tabii hiç hareket edemediğim bir dönem oldu. Bir terapi dönemi burada, bir hastane dönemi.
Tabii 3 hafta hastanede yattım. 3 hafta kur yaptım. İlk gün ne konuşabiliyordum. Diyorum ki kadına, kafe diyorum tamam. Kafe klik diyeceğim, telefon et haberleri olsun. Kafe diyorum, karı da diyor sen de kahve içebilirsin. Aa, nasıl kafa yiyeceksin abi diyeceğim. Lan telefon et diyorum karıya. Diyeceğim de diyemiyorum yani. <laughs> Bir şöyle anlatamıyorum. Siz diyor kahve içemezsiniz diyor kadın. Ondan sonra işte oğlum geldi. Hepsi geldiler. Çok kötü bir dönem geçirdim yani. Orada yürüyemiyordum, konuşamıyordum. Yeni yeni açtık İşte artık her gün yürüyorum biraz. Allah'tan felç kalmadık yani.
Çok güzel abi.
Sen de buradasın, kaldın koronavirüsüyle.
Gelişecek. <laughs> Kaldık abi, evet biz de kaldık.
Anlatma ne iş?
Yani işte turist olarak bir 15-20 günlüğüne gelmiştim.
Güzel mi?
Peşi sıra işte bu olaylar olunca kaldım. Burada da farklı şekilde zamanımı değerlendiriyorum. Bir çalışmalar, bir şeylerim var.
Artık Almanyalı oldun, hadi bakalım.
<laughs> Yok abi biz
Sana bir Alman.
Kestik.